Şimdi burada siz tarihi geçmiş ürünleri alıyorsunuz, doğru mu?
Tarihi.
Burada parçalıyorsunuz, poşetlere koyuyorsunuz, nasıl üretildiği belli değil. Yüzü böceklenmiş bile ya. Böceklenmiş yani. Her taraf böceklenmiş.
Müdürüm, hepsinin tarihi geçik.
yirmi yedi sıfır üç iki bin yirmi beş. Yani leş gibi de kokuyor. Ya sen kendin duramıyorsun ki bir de bunları satmaya çalışıyorsun ya. Kokudan burnunu kapatıyorsun. Pislik, sinek, her taraf kan revan. Komple geçmiş tarihi. Ne kadar ürün varsa hepsini alıyoruz. Bir tane bile şey bırakmıyoruz. Götürelim abi burayı. Ne kadar tavuk varsa hepsini alıyoruz. Aksu Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olarak takibinde olduğumuz iki firmaya denetim gerçekleştirdik. Bu denetimlerimizde piyasaya sürülmek üzere hazırlanan tavuk ürünlerinin tespitini yaptık. Tespit edilen bu ürünlerin imhasını gerçekleştirdik.